Sonunda hastaneye geldik. Doktor nerede? Doktor!
Buradayım, buradayım.
Sen nasıl doktorsun? Geç kaldı. Benim arkadaşım yere düştü de git ona bak. Beyni yok mu lan?
Şimdi ben bunlardan iyi para kopartırım.
Ne diyorsun lan?
Ben şimdi bunlardan yeni para kopartırım. Yoksa arkadaşıma söyleyeceğim. Kaçmalıyım.
Yuşa öldün mü? Ne oluyor?
Yo, ben ölmedim ki.
Ama bana doktor öldü dedi, kesin dilenciydi. Benim babamın yanına çalışmaya gitmem lazım, artık yokum.
Bay bay.
Ben Muhammed Yuşa'ya bakmıştım. Kaza geçirmiş.
Şu sol odada.
Tamam. Yuşa, senin burada ne işin var? Senin evde çalışman gerekmiyor mu?
Bizim eve hırsız girdi. Sen hastaydın. Sen göremedin. Hırsız bana yumruk attı. Yere düştüm. Arkadaşım Ömer geldi, beni kurtardı.
Ömer kim?
Bir tane arkadaşım ama gitti, daha gelmeyecek.
Ya üzüldüm. Şaka şaka, tabii ki üzülmedim. Sen doğru işe.
Peki.
Of baba, ben arkadaşlarımın yanına gidebilir miyim? Markete gideceğim, bir de onlara hediye almam lazım. Onların istediği şeyler.
Tamam. Hadi git ama bir yıl sonra geri gel. Sana ihtiyacımız var.
Para versene, bende para kalmamış. Hatta benim kartım sendeydi baba, versin.
Bu kredi kartını kullanmayı unutma ama sadece içinde 50 TL var.
Tamam, ben buna para veririm. Aa, sonunda alışveriş geldi. Neyse bakalım. Şundan sonra ikisini alalım. Buna para etmez. 20 ile 10, 15'i toplarsak 35 eder. Hemen alalım. Biz şunlardan aldık. Hemen kart çekelim. Tamam.
Hadi git çalışmaya başla.
Tamam.
Hizmetçi, sen de bu çantamı al, yere at.
3. Bu ses ne? Yine mi hırsız geldi?
Şimdi.
Sürpriz!
Senin burada ne işin var? Burada başkan var burada.
Aa, bunları getirdim.
Çabuk git.
Başkan kim?
Aslan.
Tamam, ne olacak? Ben de burada çalışmak için istiyorum çünkü tamirciden fazla para kazanmıyorum.
Şurada, şu sol odadaki kapısına tıkla.
Tık tık tık.
Kim o?
Ben de burada çalışmak istiyorum. Tamirciden fazla para kazanmıyorum. Çalışabilir miyim?
Olur.
Tamam.
Yuşa çabuk avokado suyumu getir.
Buyurun efendim, avokado suyu.
Çekilebilirsin.
Ömer, bence bu işten ayrılalım.
Ayrılalım.
Piyangoya katılalım.
Başkan duymasın. Tamam. Katılalım da başka işe katılalım. Tamam ya da piyangoya.
Piyangoya katılalım.
Tamam. Hadi. Gidelim. Hadi geldik.
Abi şu 4 piyango bileti kaç lira?
40.
Tamam.
Tamam, 40 lirayı alalım.
Buyurun.
Tamam.
Para da kazandık. Olsun, eve geldik, bekleyelim. Telefonun nerede lan?
Şurada yok.
Ne yapıyorsunuz burada? O elinizdekiler ne?
Ders çalışıyoruz.
Ders çalışıyorduk, hiçbir şey değil.
Heh, tamam, beni rahatsız etmeyin, ben uyumaya gidiyorum.
Bu ne ya, yerde çöp var.
Temizliği işte, neden böyle bakıyorsun?
Çöp kovası nerede sen de?
O sonunda açıklanıyor. Çok heyecanlıyım şunu.
Daha telefonuna bak.
Başladı başladı. Aha, ilk sayı 4 bizde iki.
Ay 4, bizde iki tane 4 var. Herhalde 430, 332. Ben şansımı ona vereceğim.
Hayır, ben de 400 444. Aha ya, ikinci sayı da var.
Ama ikinci sayıyı da ben sana dedim 4332. Hadi diğer sayı.
Ben iş.
Allah'ım inşallah diğeri 3 çıkar, amin. Diğeri de 2 çıkar.
Amin. Oha, diğeri de 3. Oha.
İnşallah 2, 2, 1, 2, bir de 10 milyon diyor.
Evet, baksana.
Son sayıyı söylemeden önce abone ol.
Oha! Doğru. Çıktı, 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 çıktı. Telefonda para geldi. Bana gelmedi ki benim.
Bizim başkan duymasın, hemen çekiliş sahibini arayalım. Yoksa biz parayı o alır.
Hadi nerede? Alo, bize çekiliş çıkmış da parayı hemen hesabıma gönderin. Tamam, gönderiyorsunuz. Tamam tamam.
Aha, gelmiş gelmiş. Çok çok zengin olduk. Ömer Ama Ömer tuvalette, neyse. Hemen yapayım. İşten ayrılayım hemen.
Ne oluyor?
Yuşa, benim babam çok hastalanmış. Bana kazandığımız parada verir misin? Veririm tabii ki de Ömer. Ben Asem partiye gidecek. Ben de onu gizli gizli takip edeceğim. Bir sürü kıyafet aldım. Sen de gel. Tamam, ben geliyorum. Benim bir tane arkadaşım var, o da gelsin. Tamam, bekliyorum.
Partiye geldim, evlenme bak.
Tamam. Ben babama yanına gitmem lazım. Çünkü babam çok hasta.
Tamam git. Geçmiş olsun. Tamam. Ben burada kalacağım Yuşa'yla, sonra gelirim. Görüşürüz. Görüşürüz.
Yuşa senin burada ne işin var? Git evinde çalış.
Benim artık senden daha çok param var. Artık çalışmama gerek yok. Bunlar da sana olsun. Oha.
Dilendim ya. Neyse. Tüm param gitmiş. Ben şimdi ne yapacağım? Ne güzel bir parti. İyi ki de gelmiş.
Aynen kanka.
Tüm param kaybolmuş. Allah kahretsin ya. Ben senden çok özür dilerim. Çok kötü davranıyorum.
Tamam, bunu sonra konuşuruz.
Diğer partiye yine gidelim.
Memleketin ne? Kanka ben Rizeliyim ya. Tamam. Öyle. Kaç yaşındasın? 11 kanka. Ömer'le siz nereden tanıştınız? Ömer'i sen nereden tanıyorsun? Ömer benim kuzenim. Ha, tamam.
Benim para bulup arkadaş bulmam lazım. Selam, ne haber? Merhaba. Merhaba. İsmin ne? Ahsen. Benimki de Azra. Memnun oldum. Ben bundan niye para kopartırım? Hadi gel partiye gidelim.
Oo, hayırdır?
Sana ne, bir git şuradan.
Senin bu ne kadar fakir olduğunu bilmiyorum.
Fakir olup olması benim umurumda değil.
Peki.
Oldu süper öğretmen.
Ama bana ne? Boş ver kanka, hadi gidelim.
Benim paraya ihtiyacım var. Azıcık para verir misin? Tamam veririm ama sonra. Tamam hadi partiye gidelim. Hadi gel. Eğlenelim.
Bunlar gizli bir kelime ama neyse.
Sen de arkadaşım ama Ahsen bir dolandırıcı. Ne? Of sanırım gene de benim arkadaşım. Aa, zengin olmak neydi ya? Zengin olmak çok güzel.
Çok merak etmeye başladım. Arasak aynen arayan kanka. Ama Ömer'in babası ölmüş olabilir çünkü hastaydı. Of ya, inşallah ölmemiştir.
Şu eziklere bak, çok fakirler.
Şimdi zaman geldi.
Oha Ömer, hoş geldin. Hoş geldin.
Benim size ne işim var? Babam sizin yüzünüzden öldü. Hepinizi öldüreceğim, bu partiye ateşe vereceğim.
Durun, sizde ne işim var?
Ya.
Ömer yapma, biz de üzüldük babanın bu kadar hasta olduğunu.
Artık çok geç, bu partiyi ateşe vereceğim.
Ömer yapma ya.
İlk Ömer kesin yuşa aldı. Sıradaki kim acaba?
Ben.
O bir susun be, kafam ağrıdı. Zaten bu parti yapmaya geldim. Hasan senden başlayalım. Sen bana hiç iyi davranmadın.
Hayır.
Mehmet ve Azra kaldı. Azra seni tam bilmiyorum ama Hasan arkadaş olduğu için seni tek sen kaldın.
Ömer, Ömer yapma. Ömer yapma, ver şu silahı.
Artık çok geç. Şimdi bu dünyayı ateşe verme zamanı. Ateş hücumunu saklıyor ve